Abartmayız hayatım.
Artık prenslik de kalmamış, krallığa falan ya da...
Bak
Buyurun.
Aa.
Bu
bak görüyorsun Ayşe.
Aşk olsun.
iyilik yap,
Bak.
Ay
denize at.
Ayşe.
yok canım yok.
Ayça görüyorsun.
Aa, şaka yaptı.
Aa yok, kötülük yok.
Yani
Şaka yaptı. Prensimiz lütfen.
Şaka yaptım şaka.
25 yaşına girdim diye yapıyor bunu.
Hayret bir şey Yeliz.
Biliyorum. Şimdi ben de dışarıdan bir telefon bağlattırıp yalandan sevgili bulmazsam ona gör.
Yani. Ama <laughs> bu telefon da öyle.
Şimdi.
Var var.
Ah, sürpriz bir telefon.
O benim prensim.
Canım benim.
Sürpriz dedi ya. Sürpriz bir telefon bağlantısı mı?
Yani hani <laughs> ya.
Yok hayatım. Sen bir dakika.
Şimdi çok duygulanacaksın. En mutlu olduğun an diye tak bir telefon.
Sen programları karıştırdın. Şurada öyle bir şey olabilir mi?
Sabah programıyla değil mi?
Ay sabah programı.
Tamam.
Hayır. Akşam programı.
Allah korusun.
Allah'ımıza bir şükür.
Allah korusun.
Akşamların sultanı. Hayret bir şey. Dur şimdi. Etap anlatmam lazım. Bir dakika. Hakikaten biz böyle lafa dalarsak çünkü yanarız. Etap anlatmam lazım.
Bitmeyecek program.
Hafızanı kullan. Benim en çok sevdiğim etap gerçekten. Bu etapta buton muton yok. Rahatız. Sırayla soracağım.
Oh şükür.
Aranızda kararlaştıracaksınız kim başlasın diye hangi masa. Şöyle ki 10 tane kısa kısa klip göreceksiniz. Stüdyomuzdaki televizyonlarda.
Erkekler başlasın, değil mi?
Fark etmez.
Görelim ne yaptıklarını.
Dur önce bir
Bence
Yok yok hanımlar önce.
dakika. Etap anlatıyorum bir dakika. Şöyle önce anlatayım. 10 tane kısa kısa klip bu televizyonlarda göreceksiniz. Kısacık kısacık geçecek onlar. Çok da sevdiğimiz, bildiğimiz, hatta nostalji şarkılar da oluyor. Çok hoşumuza gidiyor.
Oh süper.
Bittikten sonra ben size sırayla, kliplerin sırası önemli değil ama hani bir ağızdan konuşmanız açısından, konuşmamanız daha doğrusu açısından tek tek soracağım.
Kimdi?
Sadece şarkıcı ve şarkı isimlerini isteyeceğim. Süremiz var.
biz birlikte yanıtlasak üçü bir arada.
Süremiz var. Süre bitiminde hangi masa daha çok bildiyse hafızasında kalanı o masa 100 puan kazanır. Benden söylemesi. Şimdi aranızda kararlaştırın.
Bence biz de başlayalım ya. Ha?
Kim başlasın?
Hayır mı?
Hayır, en azından ne yaptık?
Valla. Başlayalım kurtulalım diye <laughs> düşünüyorum.
Hayır, hayır. Bak şimdi çok zeki davranalım.
Taktik geliştirelim diyecek.
Erkek tabii taktik görelim, anladın mı?
Öyle mi?
Erkekler başlasın. Sesli düşünüyorum, yanlış anlamayın lütfen.
Hanımlar başladı. Hanımlar önceliklidir.
Tabii tabii.
Hanımlar önceliklidir.
Bilmiyorum. Centilmenlik yapıyor onlar da, bayanlar başlasın diyor.
Yok yok, günah.
Tabii ki.
Yok yok diyor, bu Sibel hepimiz yiyorlar.
Önce bayanlar lütfen.
Ben sana söyleyeyim.
Bak küçük prens.
Bir de ne dediğini duydun mu?
Sayın Prens Bey. <laughs> Ama tamam o zaman dur.
Günah dedi. <laughs>
Hayır hayır. Ben korktum. Korktum. Erkekler başlasın. Şimdi görelim erkekler dikkat.
Eyvallah. Peki hadi bakalım.
Erkekler masasının klipleri geliyor dikkat.
Hadi bakalım buyurun.
Hı.
O şimdi asker, canı neler ister. Uykuda Mevlam beni ona göster. O şimdi asker, canı neler ister. Uykuda Mevlam beni ona göster.
Dağlar dağlar kurban olam, yol ver geçem, sevdiğimi son bir olsun yakından gören.
Çizeceksin. Onun gibi bırakıp gitmeyecek, saklayıp gömeceksin.
Ki senden başka
kimseler sevemeyecek. Küçücüğüm her şeyim, ne olur çok uzaklara gitme. Gidersen öleceğim, karanlığa döneceğim. Oh. Canısı, canısı, ömrümün yarısı. Ben senden ayrılmam, alnımın yazısı.
Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Saçları samur, gözleri mahmur, biraz da şirin olsun.
Canını yakarım, e hadi gör bakalım. Bal döken diline kırmızı biberi sürmedim ama sürerim bu defa. Bastım mühürü.
Konulara girmeyelim, olay bitmiştir büyütmeyelim. Eski günlerin hatırına iki yabancıya dönüşme.